Aa, aa, Messi yeter, Messi faul yapma artık, yeter ya.
Ozi uyan artık lan uyan, rüya görüyorsun.
Aa, her şey rüya mıydı ya? Messi, Şampiyonlar Ligi, Ronaldo falan.
<laughs> Oğlum rüya tabii ki. Siz anca rüyanızda görürsünüz Şampiyonlar Ligi'ni, bilmiyor musun?
<laughs>
Al bak biri daha burada. Sergen, Sergen uyan hadi.
Ne oldu lan, şampiyon olduk mu?
Ya <laughs> Tiner etkisi mi ne bu abi? Ne şampiyonluğu? Karagümrüğü yakacağız dediniz, kendiniz yandınız.
Ulan ya, ölüm kalım maçlarının hepsinde ölüyoruz. Nasıl bir takımız arkadaş?
Abi dur dur, sessiz konuş, Ozi duymasın. Şampiyon olacağız diye çıktılar, Sivas'a çarptılar. Gelen geçen takımların hepsi Kadıköy hatırası diye foto çekiniyor.
Lan Arda, oğlum sizin arkanızda karanlık güçler mi var? Nasıl her defasında böyle geriden geliyorsunuz?
Beyler, Orta Doğu işi tamam. Amerika ve Çin de tamam. Ne kaldı geriye?
Efendimiz Galatasaray'ın şampiyonluğunu unuttuk. Beşiktaş'ın 3 puan gerisinde 3. sıradalar.
Yapma ya. Pandemi falan derken saldık o işi. Bu haftaki fikstür nasıl?
Beşiktaş Karagümrük, Fener Sivas, Galatasaray'da Denizli ile oynayı.
Tamam yaz. Beşiktaş ve Fener kaybetsin. Galatasaray kazansın. Ne gerekiyorsa yapın.
Tamam Yüce Efendimiz, halledeceğiz.